Dostlarım merhaba. Lofi'nin bir etkinliği var. Bugün onu göstereceğim size. Şimdi bu airdrop'tan 250 lira civarı bir para kazanacağımızı düşünüyorum. Şimdi öncelikle Discord sunucusuna girmemiz gerekiyor. Bunun linkini yazacağım açıklamaya. Sunucuya girince şuradan yeşil tike tıklayın. Okudum kabul ediyorum deyip şuraların bir açılmasını sağlayalım. Sonrasında bunun bir uygulaması var. Uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Şöyle uygulamayı indirip e-mailimizle kayıt oluyoruz. İşte kod gönderip giriş yapıyoruz. Sonrasında My Pocket bölümüne gelip kendimize bir wallet oluşturuyoruz. Burada 12 tane kelime veriyor. Bunu biliyorsunuzdur. Saklayın bu 12 kelimeyi. Wallet'ı oluşturun. Ondan sonra şu formun da linkini açıklamaya yazacağım. Bu forma Discord ID'nizi yazıyorsunuz. Şuraya uygulamaya kayıt olduğunuz e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya da benim Discord ID'mi yazıyorsunuz. Buraya bir referans girmeniz gerekiyor ödül alabilmek için. Burada bunu da açıklamaya yazarım yine. Benim Discord ID'mi girip gönder diyorsunuz. Şimdi bu tarz airdropları ya da fırsatları diyeyim paylaşmayacaktım ben kanalımda. Ancak bunun süresi çok kısa. Hani öyle 1,5-2 ay olsaydı paylaşmazdım da 2 Aralık'ta bitecek. Şurada 5-6 gün var 2 Aralık'a. Yapması da çok basit. KYC falan da gerekmiyor. Hani o yüzden 10-15 dakikamızı alacak bir şey. 250 lira da fena para değil. O yüzden bir paylaşmak istedim. Denemekten zarar gelmez. Hani KYC gerekmiyor ama referans oluşturmak gerekiyor. Şurada yazıyor. Bir referansa 500, 3 referansa 1000 buz, 5 referansa 2000 buz token veriyor. Kayıt olduğunuz için de ekstra 500 buz veriyor. Bu referansları sağladığınız zaman totalde bir 250 lira civarı. Tabi şöyle buz tokenin fiyatı şu anda bu kadar. Ancak tabi bu artar azalır ama ortalama 250 lira civarı alırız. Hani bu referansları şimdi KYC falan gerekmediği için herhangi diğer başka e-mail adreslerinizle çok kolay referans oluşturabilirsiniz kendinize. Ondan sonra bunun başka bir olayı daha var, etkinliği daha var. Bunun da linkini yazacağım açıklamaya. Buraya uygulamaya girdiğiniz e-mail adresinizle kaydolun yine. Kod gönderip giriş yapın. Sonrasında yine böyle bir alan çıkacak. Benim referans kodumu girerseniz güzel olur. Onunla registration dediğiniz zaman ekstra 20 buz daha verecek.
Dediğim gibi yapması basit. Şurada 5-6 gün var. 250 lira para gelirse fena olmaz. Eklemek istediğim bir de Egemoney'nin de bir airdrop'u var. 2-3 gündür devam ediyor. Ancak buna kayıt olması zor. Yani zor değil de günlük 1000 kişi kayıt olabiliyor. Gece 3 gibi açıyorlar. Hemen doluyor. Bunu takip etmek gerekiyor. Gece 3'te uyanık olursanız kayıt olun buraya. Şöyle göstereyim. Şu an yaptığımız zaman günlük yeni kayıt limitimiz dolmuştur diyor. Gece 3 gibi açıyorlar. O ara kaydolun. Kaydolduğunuz zaman e-posta ve telefon doğrulayınca 100 lira yatıyor hesabınıza. KYC yapıp anında çekebiliyorsunuz. KYC işlemlerinin olması bazen uzun sürüyor. O zaman borsayı arayın iletişimden. Onlar hallediyorlar daha kısa sürede. Ekstra olarak burada da yine her referansınızda da ekstra 100 lira veriyor. Yani kayıt olabilirseniz güzel olur. Bir de sanırım mobil uygulamadan yaptığınız zaman parayı çekebilmek için biyometrik doğrulamayı etkinleştirmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Başka bir şey var mı? Yok. Söyleyeceklerim bu kadar dostlarım. İyi geceler.